Evet.
Ah, tamam.
Şimdi Sayın Pamukoğlu, siz siyasi lidersiniz, eski bir askersiniz ama çok da siyaset bilmiyorsunuz bana göre. Kusura bakmayın. Neden? Çünkü çıktığınız televizyon programında dediniz ki bu ülkede Kürtler Kurtuluş Savaşı'na katılmamıştır. E, Türkiye'de belli bir oranda Kürt nüfus var etnisite açısından. Onlardan nasıl oy almayı umuyorsunuz? Ben bu soruyu soruyorum ve Altan Bey'e söz vermek istiyorum burada.
Ben ondan evvel Sayın Pamukoğlu'na <clears throat> bir iki şey sormak istiyorum. Sonra da o mevzuya gelmek istiyorum. Bir önceki Genelkurmay Başkanı Sayın Yaşar Büyükanıt dedi ki yirmi yedi Nisan muhtırasını ben kaleme aldım, ben imzaladım ve ben verdim. Siz doğru buluyor musunuz bunu?
Hayır. Neden? Biz şunu söyleriz. Her yayınladığım basın bülteninde de var. Atatürk'ün sözü. Elde tüfek, sırtta üniforma, asla siyaset yapılmayacak. Partinin programında vardır. Ordu direkt veya dolaylı siyasetin dışında tutulacak.
Peki Cumhuriyet tarihi boyunca yani
Ve o şeyi belirteyim. Niye belirteyim? yirmi yedi şey bitmedi daha.
evet,
Neden? Onu yazarak şu andaki hükümetteki partiye yüzde sekiz, yüzde on oy kazandırdı.
yanlış buluyorsunuz yani.
Bunu ondan yapmayacaksınız.
Evet. Evet.
Atatürk'ün sözünü söylüyorum. Yapmayacaksınız ya. O da yaptırtmadı.
Peki bin dokuz yüz altmış ihtilalini, on iki Mart muhtırasını,
Siyaseti si
seksen,
on iki, on iki Eylül
yirmi sekiz Şubat.
darbesini, yirmi sekiz Şubat'ı doğru buluyor musunuz?
evet. Hiçbir darbe doğru değildir.
Evet.
Fakat şu var. <clears throat> yirmi yedi Mayıs'ta o olmuş, yirmi sekiz bilmem on iki Mart'ta o olmuş, bilmem nerede o olmuş falan. Bu saatte onu yorumlamak, e, efendim eleştirmek veya farklı bir taraf almanın bir manası yok. Koşulları darbeyi getirdi. Darbeyle, darbeyle, darbeyle benzenen hal şu. Aşağıda işte Kongo'ya, Mozambik'e, Somali'ye benziyorsunuz. Ama şu var. Onların bize tarihçilerimizin ilk öğrettiği şudur okullarda. Sakın elli sene, altmış sene önceki, yüz sene önceki meseleleri getirip de kendi gününüzde tartışmayıp yorumlayarak doğrusunu yanlışını bulmaya çalışmayın. O, o günün koşullarındadır.
Ama koşullar diyelim o güne benzese yine darbe meşru olur mu bugün?
Ya niye olsun, niye olsun darbe?
İşte yani onu öğrenmek.
Hayır yok, niye olsun darbe?
İki, ikinci bir soru sormak istiyorum.
Yani askerler şu anda bizim bu işlerle alakamız yok diye belirtiyorlar. Fakat şu var. Şunu çok iyi bilmeyin. Bakınız, bir ülkede askerler bir şey yapıyorsa bunun sorumlusu hükümettir.
Kesin hükümettir. Bunu
Yani meşru hale mi gelir darbe? Hükümet yanlış yaparsa.
Hayır, hükümetin müdahale etmesi lazım.
hükümet, bakın siz hükümetsiniz.
Evet.
<clears throat> Bakın darbe olmaz. Siz bir şeyleri ya fark etmiyorsunuz, ya önüne alamıyorsunuz, ya tedbirleriniz eksik, ya beceriksizsiniz. Darbe onun için olur.
Şimdi
Şimdi bakın güçlü bir hükümetin olduğu yerde kimse silaha sarılıp sizin üzerinize yürüyemez. Bakın şu, bunun için şöyle, bizi bırakın. Dünyada darbeler ve ihtilaller tarihi var. Dünyada ihtilaller ve tarihi, ihtilaller ve darbeler tarihi var. Yani bize, bizimki, bizimkiler bizi konuşuyor.
Ben bir soru daha sormak istiyorum. Bu sorunun cevabını aldım ben.
Mesela ona baktığınızda ne zaman ihtilal?
Yani bu sorunuzun cevabını aldım net.
Tabii, tabii ne zaman ihtilal olmuş?
Evet.
Ne zaman darbe olmuş? Bakın hükümetler zayıfladan, takatsiz ve artık siyaseten çaresiz hale geldiklerinde beş kıtada hangi toplum, hangi ulus, hangi kavim, hangi ırksa kesinlikle orada bir hareket olmuş. Bize özgü değil. Şu var. Şunu bir kaçırırsanız her şeyi kaçırırsınız. Hükümetlerin zayıflaması. Şimdi mesela dağlarda eşkıya var. Şehirde çeteler var ve mafya var. İstanbul. Bakın bunun sebebi, bir tek sebebi vardır. Bunu eski insanlar çok iyi tarif ederlerdi. Şimdi artık bu hükümetle ben o kadar. Bunun sebebi hükümettir.
peki o zaman bir soru.
Peki bir şey daha sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
Ee, yine Sayın Yaşar Büyükanıt bir beyanat verdi bu açılım tartışmaları esnasında. Dedi ki tüm ordu Kandil'e gitse yine bu mesele bitmez. Nasıl yorumluyorsunuz bu beyanatı?
O bütün ordu Kandil'e gitse mesele bitmez. Ben bunu bir defa sizden duyuyorum.
Yani böyle bir beyanatı oldu.
Bir, bir şey yani neyi kas...
Yani bu mesele sadece sadece güvenlik meselesi değil.
Ne... Hayır ben bir şey söyleyeyim.
Evet.
Kandil için eğer dağdaki Kandil'deki eşkıya kastediyorsa orduya gerek yok. Bütün orduya.
Evet.
Beş bin kişi yeter.
Peki bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti niye bunu yapmadı? Siz otuz yıllık mücadeleyi başarılı buluyor musunuz?
Onu hükümetlere soracaksınız. Benim işim değil. Ben şimdi o yapılmayanı yapmak için de partideyiz biz. Parti kurduk.
Peki siz çok önemli bir cümle söylediniz biraz önce. Dediniz ki hükümetler zayıfsa darbeler gelir. O zaman çok açık konuşalım. Eğer Türkiye'de bir tek parti hükümeti olmasaydı iki bin üçten sonra Ay Işığı, Sarı Kız, Eldiven olduğu iddia edilen darbeler de hayata geçer miydi?
Tek hükümetten neyi kastediyorsunuz? Yani
Yani şu anda güçlü bir tek parti hükümeti olmasaydı, bir koalisyon olsaydı iki bin dört yılında darbe yapılacağına dair planların ele geçirildiği iddia ediliyor. Şu anda yargı aşamasında olduğu için iddia ediliyor diyorum.
Evet.
Eğer bir tek parti hükümeti olmasaydı Türkiye'de bu Ay Işığı, Sarı Kız ve Eldiven darbeleri hayata geçer miydi iki bin dörtte?
darbe mahkemedeki bir konuyu konuşuyoruz değil mi şu anda? Yargıdaki.
Hayır, yargıda kısmını bırakıyorum, bakın iddia diyorum.
Ve bir bak güzel. Önce şunu konuşalım. Yargıdaki bir konuyu mu konuşuyoruz? Yani zaten siyasallaştı o. Şu.
Darbe yapılmaz. Darbe gelir. Neden gelir? İşte o hükümetlerin zayıflığından.
Kurtuluş Savaşı ile ilgili polemiğe niye girdiniz? Yani Kürtler vardı, yoktu.
Kurtuluş Savaşı konuşulmadı.
Hayır.
Çanakkale.
Çanakkale'de.
Yani Çanakkale'yi konuşalım. Evet, o da evet.
Polemik, polemik diye bir şey yok. Şöyle, hayır şöyle, şöyle.
Yani niye öyle bir şey ihtiyacını hissettiniz?
Dağdaki eşkıyanın siyasal uzantısı her zaman ve her yerde. Biz kurucuyuz. İki kurucudan biriyiz, iki kurucudan biriyiz. Orada da burada da falan deyip yıllardır böyle ortada dolaşırsanız karşıdan biri de çıkar size bu işin doğrusunu anlatır. Bu kadar.
Nedir doğrusu sizce?
Doğrusu şudur. Herkesin haddini bilmesi.
Ama had bilmek biraz böyle askeri bir
Hanımefendi güzel de
Hayır,
yaklaşım değil mi?
askeri yak...
ondan neyi kastediyorsunuz?
Ve
Yani Kürtler
Ama yani had bilmek ve bildirmek.
hanımefendi şimdi şöyle bakınız.
Kürtler e, Çanakkale'ye katılmadı veya Birinci Dünya Savaşı'na katılmadı mı demek istiyorsunuz?
Bakın. Ya bunun şu var.
Ne demek istiyorsunuz?
Bunu şöyle. Bunu yapacağın şu.
Onu zaten söyledi Sayın Pamukoğlu açıkça.
Bunun, bunun şeyi şu. Tarihçiler var, tarihçiler.
<clears throat> Evet.
Profesörler var, tarihçiler. Onlardan öğrenin. Birisi diyelim ki bir şey iddia ediyor. E araştır.
Hayır, sizin iddianızın.
Bak, benim, ben orada kimlerin olduğunu biliyorum.
Tamam, söyleyin.
Orada Kürt nüfusu yüzde iki bile değil.
Neye istinaden söylüyorsunuz bunu?
Değil.
Hangi belgeye göre?
Evet, bir şey söyleyeyim. Ben, hayır, bir dakika ben
Hayır, bakın bende mesela İsmet Paşa'nın Lozan'da konuşması var.
ben
Kendi hatıratından sayfa yetmiş üç diyor ki Türkler ve Kürtler Türkiye Cumhuriyeti'nin ana unsurlarıdırlar. Kürtler bir azınlık değil, bir millettirler. Ankara hükümeti hem Türklerin hem de Kürtlerin hükümetidir. Bunu söyleyen İsmet Paşa.
ne yapalım? Evet söylemiş.
Yani doğru mu söylemiş, yanlış mı söylemiş?
Hayır, ne bileyim ben doğru mu?
Bugün Urfa'nın kurtuluşunu, Gaziantep'in kurtuluşunu, Maraş'ın kurtuluşunu, Bitlis'in kurtuluşunu kimler sağladı?
Ya şimdi onu onu
Bugün Said Nursi dahil, Abdurrahim Rahmi Zapsu dahil, Şeyh Muhammed Ziyaüddin Norşinli, Şeyh Hazret dahil bütün milis kuvvetlerini topladılar. Herkes kendi bulunduğu cephede, Hasankale'de, Bitlis'te, Kutul Amare'de yüz bin insan öldü. Irak'ta bunun yetmiş bin tanesi Iraklı Şiiler ve Kürtler. Sadece Kutul Amare'de Osmanlı ordusunun verdiği şehit sayısı yüz bin. Yani siz bu söyleminizle bir yerde bölücü bir dil kullanıyorsunuz ve şehitlerin kemiklerini sızlatıyorsunuz.
bir dakika bu bak hayır, hangi şey?
Yani Çanakkale'deki şehitleri, Kutul Amare'deki şehitleri, Uşak'taki şehitleri, Antep'teki şehitleri.
Şey şimdi ben bir şey söyleyeyim. Şimdi bir şey söyleyeyim. Şunu konuşalım. Şunu konuşalım. yirmi beş yıl mahvettiler o bölgeyi.